Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda size basketbol potasını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu basketbol topasında gördüğünüz gibi bir şeyler falan yok. Bakın böyle elim girebiliyor. Topumuzu göstereyim. Topu da böyle yaptım. Yuvarlak bir legom yoktu. Böyle yaptım. Topun yapılışı çok kolay. Şimdi size topun yapılışı göstereyim. Bakın arkadaşlar, şundan bulacaksınız. Bir de şundan. Bakın, kristalden. Bunları birleştirince top oluyor. Ama sizin yuvarlak bir şeyiniz varsa yuvarlak top yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bu pota bunları nasıl tutuyor? Şu şeysinde tutuyor arkadaşlar. Şundan. Bir de bundaki ise bunlardan arkadaşlar. Bir de şurada bir şey, duvar bulamadım. Kristal taktım bakın. Arkadaşlar, şu kristal. Onu taktım arkadaşlar. Ama sizin şunun gibi, şu top gibi varsa şunu yapmadan koyabilirsiniz arkadaşlar. Basketbol topamda bir de size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şimdi göstereyim şey. Bakın, izleyenlerin koltukları yok ama bu delikten izleyebiliyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar, bir de potamız böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi size potayı çıkartıp yerinden çıkartıp göstereyim. Aslında biraz daha büyüktü. Çıkartı. Çok sağlam yapmışım. Arkadaşlar, işte bu bir potamız. İkinci potamızı çıkartıyorum. İkinci daha da kolay. Bakın arkadaşlar, potalarımız. İsterseniz size kaç kat olduğunu gösterebilirim. Kaç tane bu ikiliden koyacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki de 8 arkadaşlar. Bununki de aynı arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve şuradaki yine 8. Hepsi 8 arkadaşlar. Şimdi bunları yerli yerine yerleştirelim. Size de göstereyim. Bakın arkadaşlar, böyle yerine yapıyoruz.
Arkadaşlar videom bitti. Böyle bir şey. Arkadaşlar isterseniz bir de atmayı deneyelim. Attım arkadaşlar. Siz de yapınca evinizde kardeşlerinizle oynayabilirsiniz. Ben kardeş... Arkadaşlar böyle bir şeydi. Videom bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.